Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı Ceritler Mahallesi Tereli mevkiinde depremin ardından fay hattının oluşturduğu yarık bölgedeki karın erimesiyle ortaya çıktı. Ceritler Mahalle Muhtarı Nabi Karakız yaşadıkları depremin ardından fay hattının ortaya çıktığını kaydederek bilgi verdi.
Burası Aladağ Ceritler Mahallesi'nin Tereli mevkii. Burada depremden dolayı ilk de Kahramanmaraş depreminde oluşan bir fay hattını görüyoruz. Bunun uzunluğu 300 metre civarında. Bu depremden, yani bu deprem ilk depremden sonra Hatay depreminde biraz daha arttı bu. Bizim buradaki köylülerimizden öğrendik. Biz de geldik, inceledik. Gerekli mevcilere bilgi verdik. Onlar da gelip inceledilerse 300 metre civarında.
Fay hattı.
Evet, fay hattı.
300 metrelik fay kırığının derinliğinin yer yer 3 metreyi bulduğuna dikkat çeken Karakız, depremin şiddetini bu görüntülerin bir kez daha ortaya koyduğunu söyledi.
İlk depremde oluştu. İkinci Hatay depreminde, üçüncü Hatay depreminde diyeyim daha doğrusu, daha fazla oluştu yarıklar. İşte ilk depremde biz sallantı hissettik ama onun haricinde bir şey, çok fazla bir şey hissetmedik. İkinci öğlenki depremde, gündüz olan depremde, deprem olduğu zaman kar yağışı vardı ve kar kalınlığı da 30-40 santim civarında kar varken deprem oldu. Sonrasında balyoz vururcasına bir gümültü oldu, bir patlama oldu. Patlamada oluşan kayalık bölgelerde çok fazla kaya düştü. Birçok su kaynaklarımız tamamen kurudu. Yani mevcut vatandaşların evlerinin önlerinde akarsuları vardı. Onlarda kesilmeler var. Su kaynaklarımızda, mahalleyi besleyen su kaynaklarımızda tamamen yok olma durum var. Şu an için Tereli mevkindeki su kaynağımız tamamen kurumuş durumda. Derinlik 30-35 santim bir yükselme var. Ama derinlik ortalama 3 metreye kadar görünen yerler var. Bu kayayı komple saran belki 300 metre, bizim gördüğümüz 300 metre, belki de 1000 metredir. Yani uzun bir mesafe var.